Mutfağımdan Yemek Tarifleri YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle dünya mutfağından enfes bir mısır tarifi paylaşacağım. Bu tarifi ilk öğrendiğimden beri her sene mutlaka yapıyorum. Çok lezzetli, köz tadında nefis bir tarif. Tek ihtiyacımız olan malzeme mısır ve biraz tereyağı. Ben tereyağının mısıra kattığı aromayı çok seviyorum. Bu sebeple tereyağıyla yapıyorum. Fakat siz isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Sizi çok fazla bekletmeden hemen bu pratik, az malzemeli ve gerçekten enfes lezzetteki tarifimi uygulamaya başlıyorum. İyi seyirler. Şöyle bir tane mısırımı hemen kolaylıkla hazırladım bile. Alüminyum folyomu alıyorum. Şöyle mısırımın büyüklüğünde yanlarından birer parmak kalacak şekilde bir ölçü ayarlıyorum ve kesiyorum. Yine aynı şekilde şöyle mısırımı saracak kadar bir yağlı kağıt ayarlıyorum. Ve artık mısırımızı tereyağıyla buluşturmamıza geldi. Mısırımızın her tarafına eşit ölçüde tereyağı sürüyoruz. Az önce de dediğim gibi tereyağının aromasını sevmeyenler margarinle de yapabilir. Fakat ben margarin mutfağımda kullanmamaya gayret ediyorum. Bu sebeple tereyağı kullanıyorum ve tabii tereyağının aromasını da çok beğeniyorum. Şöyle her tarafına tabii çok bol olmayacak şekilde fırçamızla tereyağımızı eşit ölçüde sürüyoruz. Mangalda yapılmış köz lezzetinde gerçekten nefis bir tarif oluyor. Tarifimi görenlerin denemesini mutlaka tavsiye ederim. Gerçekten mısır aldığınızda mutlaka yapacağınız tariflerden bir tanesi olacak. Bu farklı ve lezzetli tarifi arkadaşlarınızla paylaşarak onların da öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Şöyle her tarafına tereyağını sürdükten sonra önce yağlı kağıdımı bu şekilde kaplıyorum. Ve sonrasında da üzerine alüminyum folyomu aynı şekilde kaplıyorum. Şöyle hava almayacak şekilde uçlarını da kapatıyorum. Şimdi ben diğer üçüncü mısırımı da bu şekilde hazırlayacağım ve fırına verme ayarını da size birazdan göstereceğim. Mısırlarımı güzelce tereyağladım ve önce yağlı kağıda sonra alüminyum folyo ile paketledim. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde hazırladım mısırlarımı. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 220 dereceli fırında mısırlarımı pişiriyorum. Yaklaşık 45-50 dakika kadar mısırlarımı pişireceğim. Köz lezzetinde mısırlarımız 50 dakikanın sonunda hazır olacaklar.
Mısırlarım pişti. Biraz da soğuttum. Şimdi makasla keseceğim ve nasıl piştiğini sizinle paylaşacağım. Evet, mısırlarımızı şöyle güzelce mutfak makasımızla açıyoruz. Mis gibi tereyağı kokusu çıkmaya başladı bile. Son mısırımı da açıyorum. Mısırlarımız gayet güzel bir şekilde piştiler. Şimdi tadına bakacağız. Tadı nasıl olmuş?
Çok güzel.
Bugünlük de bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yarın başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.